Kars'ta emekli polis memuru olan Efendi Adıtikli organik bahçe ürünleri yetiştiriyor. Geçtiğimiz yıl İstanbul'da çalıştığı kurumdan emekli olarak kendi memleketine yerleşen Adiktili kendisine ait evin bahçesinde bahçe sebze ürünleri yetiştiriyor. Evli ve iki çocuk sahibi olan emekli polis memuru emekli ikramiyesiyle yaptırdığı evinin bahçesine ektiği sebzeler için kesinlikle gübre kullanmadığını söyledi. 50 metrekarelik küçük bostanında 8 çeşit ürün yetiştiriyor. Ektiği sebzeleri ailesiyle birlikte tükettiğini söyleyen Adiktili, küçük bostanında ektiklerini komşularıyla da paylaştığını belirtti.
Bahçemizde çilek, kıvırcık, soğan, sivri biber, organik şeyler yani yetişiyor. Bunun yanında çileklerimiz de yetişiyor. Bunlar kışın reçel olarak kullanabiliyoruz. Hayır, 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 herhangi bir gübre yok. 50 metrekare var.